Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu yaka başlama model örgü başlama tekniğinden bahsedeceğim. Bu hazır örgülerde kullanılan bir teknik. Bu makinalarda falan kullanılan teknik. Evet, bunu ben nerelerde kullanıyorum? Bunu ben hırka, yelek, büyük sayılarda küçük beden için öreceğim. Fakat sayıları büyük olan işte 100, 120, 115 gibi örgülerde başlayacağım zaman bu tekniği kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Yaka yayılmıyor, derleyip toparlıyor. Onun için inşallah bugün size bu tekniği göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde hemen anlatmak istiyorum. Bu tekniği başlarken aralardan birer tane arttırdığımız için başlayacağımız sayının şu anda ben 107 ilmek başlayacağım. Bu 107 ilmeği elde edeceğim sayı şu şekilde yazayım da daha net anlaşılsın. 107 ilmek atacağım. 107 ilmek atabilmem için bana kaç tane ilmek gerekiyor? Bu 107 ilmeğe ben 54 tane ilmek atmam lazım ki 54 tane ilmek atmam. 53 atacağım. Tam yarısı 53 ediyor. 53 artı 1. Evet, inşallah gözüküyordur. 53 artı 53 artı 1. Yani toplamda 54 tane ilmek atmam lazım. Evet. İnşallah hemen atalım Allah izin verirse. Bismillahirrahmanirrahim. Şişime ipimi geçirdim. Bu şekilde atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar göstermek istiyorum nasıl attığımı. Hemen tekrar çıkartayım ve tekrar göstereyim. Yeteri kadar ipimi aldıktan sonra ikiye katlıyorum bu ipimi. Kısa ipim sağ tarafta kalıyor, benden tarafta kalıyor. Uzun tarafı diğer tarafta kalıyor ve şu şekilde ikiye katlıyorum. Ve hemen alttan Şu şekilde geçirip şişime sıkıştırıyorum ve şu şekilde tutup alttan alıyorum, diğer taraftan çekiyorum, alıyorum, çekiyorum. Bu şekilde ilmeklerimi tamamlıyorum. Ben 54 tane ilmeği atayım. İnşallah beraber sayalım. Evet. Tekrar saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54 tane ilmeğim oluştu. Buraya ipimi sıkıştırıyorum ve ilk ilmeğimi bu şekilde örüyorum. İlk ilmeği ördükten sonra boşluğa, şu boşluğa ipimi arkaya alıyorum. Boşluktan altından şu şekilde alttan bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi tekrar önüne alıyorum ve ters olarak örüyorum. Yine aynı şekilde bu aradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ara boşluk bir tane ters örüyorum. Her ters ördükten sonra bir tane ilmek çıkartıyorum aradan. Bir ters örüyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir ters örüyorum. Bir ters bir düz anlayacağınız. Bu düzlerimizi arkadan boşluktan alıyorum. Bir ters örüyorum. Bir tane boşluktan ilmek çıkartıyorum. Bir ters örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bir tane boşluktan ilmek çıkarttım. Bir tane ters ördüm. Tekrar bir tane daha çıkartıyorum. İlmeklerimin sonuna kadar bu şekilde hepsini öreceğim. Evet, şimdi son ilmeklerim ve iki tane ilmek kaldı burada. Bir tane daha çıkartıyorum. Bir ters örüyorum.
Burada bir tane daha çıkartacağım. Bir ters örüyorum ve ilmeklerimi tamamladım bu şekilde. Hemen bir sıra örelim ve sayalım. Bu örmüş olduğumuz, almış olduğumuz, boştan almış olduğumuz ilmeği ters olarak örüyoruz. Diğer ters ördüğümüzü art burada düz olarak örüyoruz. Bir tane düz, bir tane ters. Bu boşluktaki ilmeği ters olarak örüyoruz. Diğer ilmeğimizi ise düz olarak örüyoruz. Bir ters, bir düz. Bakın bu örülmüş olan ilmeğimiz kabarık kabarık duruyor. Diğeri arada duruyor. Aradaki boş ilmeği ters olarak örüyoruz. Diğerini düz örüyoruz. Bu şekilde sırayı tamam edeceğim. Bir ters bir düz olarak ilmeklerimi tamamen ördüm. Şimdi ise sayalım kaç tane ilmek elde etmişiz. Hemen Bismillah. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100, 2, 4, 6 ve 7. 107 tane ilmek elde etmişiz. Şimdi burada gidip geldikten sonra iki sıra daha aynı şekilde bir ters bir düz olarak öreceğim.
Bu sırayı 2 defa gidip geleceğim. Yani toplamda 4 sıra olmuş oluyor. Önden ve arkadan ikişer defa öreceğim bu şekilde. Evet, ben 4 sırayı attım. Başlama sıramızla beraber şöyle gösterelim. 2, 4, 5 sıramız oluştu. Burada da aynı şekilde 2, 4, 5 sıramız oluştu ve şimdi ilmeklerimi terse çeviriyorum. Baştaki ilmeği boş olarak alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Önde ve arkada ilmeklerimizi tamamen ters olarak öreceğiz. Haroşaya çevireceğiz. Buradaki şu görüntü oluştu. Burada şu haroşa sayısını siz modelinize göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben 4 sıra yapacağım. 2 sıra yaptıktan sonra ilk evi açacağım. Evet, ilmeklerimi terse çevirdim arkadan. Şimdi ise ön yüzdeyim. Ve yine aynı şekilde ilk ilmeği boş olarak alıyorum. Diğer ilmeklerimi terse çeviriyorum. Ve bu şekilde ben şu haroşa sayımız 2 olduktan sonra ilik evi açacağım. Orayı da göstereyim size. Evet arkadaşlar, ben 1, 2, 3 sırayı tamamladım. 4. sırada ilik evi açacağım. İlik evimizi sağ tarafa açıyorum. Kız çocuğu olduğu için sağ tarafa açmam gerekiyor. Ve burada 2, 4 tane, 2, 4, 5 tane ilmeğimiz var. Başına atıyorum. Şu şekilde başına atıyorum. 2 ilmeğimi bir edip kesiyorum. 1, 2, 3 tane. Bakın 2, 4 tane burada ilmeğimiz kaldı. Ve ben buraya 4 sıraya tamam edeceğim.
Bu şekilde yakamızı başlamış olduk. Yaka başlama tekniğimiz arkadaşlar bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Evet, aşağıda çıkan o zil butonuna bastığınız zaman arkadaşlar bildirimlerimden haberdar olursunuz. Evet, tekniğimiz bu şekilde. Allah'a emanet olun diyorum. Hayrına kalın, örgüyle kalın, evde kalın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.